Çok kötü oldu. Bu şaşkın kedi nerede?
Açsın hadi.
Buradaymış. Pişt, pişt. Gel. Bu kedi böyle zıplamayı seviyor Ecrin. Gel böyle ağacını sürtünce çıkıyor. Yere böyle ağacını değdi. Bak gördünüz mü? <laughs> Hayalet kedi ya.
Nasıldı?
Zeynep gel gel gel.
Anne burada burada. Burada.
Dikkat et bak, çok biraz git, kendini atıyor. Piş, piş, piş. Şu an burada.
Kedici. Kedici. Kedici.
<laughs>
Nasıl da zıpladı?
Kedi koştu gitti. Hadi. Tamam anneciğim, tamam yeter. Bakın nasıl zıplıyor. Gözlere bakın.
Buradayım.
Gözlerine bak nasıl yanıyor.
Bakayım.
Işık, ışık çok hızlı yapıyorsun, korkutuyorsun kediyi. Tüm yolu kapattık. Kızım niye şey yapıyorsun, korkutuyorsun kediyi? Hop. Nasıl zıplıyor baksana. Hop. Ay. Ya.
Ben de seni.
Yakalamaya çalışıyor. Bakın nasıl Ay! Nasıl atlıyor bu, çok atlıyor ha. Şşt. Yavaş yavaş böyle tut, buradan böyle yap, bu gelir. Yap al. Yerde yap, yerde, ağzına sokmana gerek yok. Kedicik. Bak bak bak. Hop, nasıl zıplıyor. Pişt, pişt, pişt. Pişt, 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 pişt. Oh, nasıl geliyor ya?
Fatih'e çıkardı. Ha?
Yavaş yavaş hareket edelim. Bak bak nasıl koşuyor, bağırıyor ya Zeynep.
Ecrin burada, burada oyun getir. Bak burada. Kendini Zeynep'e vuracak.
Zeynep.
Gel. <laughs> Hadi orada yap bak nasıl zıplayacak. Bakın kedi nasıl zıplıyor. Oynat yavaşça oynat. Bak şimdi.
Kedici.
Yavaşça yap hadi. Bak kedi nasıl geliyor. Hoppa. Bak bak nasıl zıplıyor. Bir. Biraz oynat.
Bir.
Bak. Oynatmıyorsun. Ha, yavaş yavaş oynat. Ha.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Yapma öyle. Oynatsana.
İki, üç, dört,
Birazcık hızlan, birazcık hızlan.
üç, dört, beş, dört, dört, dört. Bunu yapsana.
Bırakmıyor değil mi?
Bir, bir, dört.
Hadi kedi, kedi, kedi mi kazanacak Ecrin mi? Zeynep gel bu tarafa.
Kedi kazandı ya.
Zeynep gel.
Aşağı in.
Hoppa.
Aşağı in.
Aşağı inmesin. Bak kedicik.
Kedici.
Pişt, pişt.
Ben onu kucağıma alayım.
Zeynep kediyi yakalamak istiyor da. Bak bak çok güzel oynuyor bak. Kedicik.
Güzel.
Kedicik. Anneciğim.
Güzel. Güzel diyor güzel.
Ay ağacımı aldı götürüyor.
Acılar götürür işte.
Gel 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 gel. Gülü gülü gülü.
Bir tane.
Bir tane lazer alalım bu kediyle böyle oynayalım. Kediler lazerleri çok sever biliyor musun?
Bilmiyorum lan.
Kedicik. Bak bak nasıl. Ecrin.
Allah.
Nasıl geldi arabaya kuruldu. Zeynep. Hadi bir de oyun oynuyor. Zeynep'e de ver bir tane ağaç.
O benim, o benim.
Tamam.
Oha, tırnaklarım çıkmadı bile.
Ecrin arabaya koydu. Kedi yaprak yiyor. Ay gözlerine bak. Ay dur. Hadi in arabadan kedi.
İni. İse. Tırnaklarım çıktı.
Kedicik iner misin?
İ, i, i.
Ne yapıyor bu kedi? Ha?
Ben oyun oynuyorum.
Zeynep de gitmek istiyor.
Bum bum. Buraya Buradayım. Buradayım. O benim. Ses oldu.
Tamam hadi oyna kediyle. Efendim. Zıplayan kedi. Zeynep de kediye gitmek istiyor. Bak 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 gözlere bak. Işıklı ışıklı.